Evet arkadaşlar, bu cihaz Compass 100, Compass firmasının üstünde 30'luk başlık var. Şimdi bu cihazı tabi birçok kişi ömründe göremez. Biz de yeni gördük daha doğrusu. Cihazı açtım. GBDX konumunda. Yani şu ayrım sıfırda. İşte yine burada arama modları var. Ultra low, yavaş arama, daha hızlı arama, maksimum arama, ultra maksimum arama. Zemin sesi. Yani buradan ton ayarlayabiliyorsunuz. Tonunu ayarlayabilirsiniz. Ayrımı güçlendirebilirsiniz buradan da aynı zamanda. İşte burada kabul et, reddet, sinyal dar, geniş, normal, ses sharp demiş, keskin, normal, response yani yanıt. Acayip bir cihaz yapmışlar. Aynı zamanda cihaza sesli ayrım var. Ve ekranda bir ayrım var. Yani mesela şu anda cihaz ayrım kapalı. Mesela bir kuruş. Mesela siz bunu eğer yani tar nonaya bastığınız zaman mesela demire verdiği tepki, bir kuruşa verdiği tepki bu. Ayrımı yükseltelim. B seviyelerine çıkartalım mesela. İşte out'u biraz açayım. Tonemiz. <clears throat> Sinyal geniş, keskin olsun mesela. Başka da bir şey. Demir cürfuna verdiği tepki. Yani ufak metaller zaten demirleri görmüyor da biraz. Bir kuruş. Discrimination basalım. Yani dediğim gibi acayip acayip bir cihaz bu. Mesela kabul et, normal basalım. Gazoz kapağı. Gösteremiyorsunuz. Mesela 5 kuruşa verdiği ses. Kurşun. Bizans. Sesli ayrım yapabiliyor aynı zamanda.
Aynı zamanda da ekranda da ayrım var. Buradan da görebilirsiniz. Dediğim gibi acayip acayip bir cihaz. TR disk modunu alalım mesela. Discrimination ayrım. Yani mod derin bir moddur. Mesela şöyle bir bakır parçamız var. Bunu yani yandan bir metreden görüyor aşağı yukarı. Acayip güçlü bir cihaz. Kullanıcısına hayırlı olsun.